Chumlee. Sorun ne patron? Bir süre önce seni bir müşteriyle bir kitap hakkında konuşurken gördüm. Ah evet. elli dokuz yaşındaki Rick Harrison gerçeği açıklıyor. Chumlee'nin ömür boyu hapis cezası artık sadece bir söylenti değil. Bu şok edici açıklama, artık sonsuz skandallara ve hukuki savaşlara saplanmış olan, bir zamanlar sevilen Pawn Stars dünyasına dalgalar gönderdi. Ailenin parçalanması ve maddi sorunların ağırlaşmasıyla altın ve gümüş rehinci dükkanı çökmenin eşiğindedir. Las Vegas'ta mütevazı bir aile şirketi olarak başlayan şey, kültürel bir olguya, tarihin, müzakerelerin ve komedi anlarının kusursuz bir şekilde birleştiği bir televizyon imparatorluğuna dönüştü. Ancak perde arkasında uzun süredir çatlaklar oluşmaktaydı ve şimdi Richard, yaşlı Adam Harrison'ın kurduğu imparatorluk, herkesin hayal edebileceğinden daha hızlı bir şekilde çöküyor. Bir imparatorluğun yükselişi ve çöküşü. Ailenin reisi Richard Harrison, saçma sapan bir tavır sergilemeyen ve antikalar konusunda ansiklopedik bilgiye sahip zeki bir iş adamıydı. Liderliği mağazanın başarısının temelini oluşturdu ve varlığı hem mağazada hem de ekranda saygı uyandırdı. Ne yazık ki iki bin on sekizdeki ölümü hem şirkette hem de ailede bir boşluk bıraktı. Oğlu Rick Harrison, mağazayı popüler bir T V şovuna dönüştürmenin arkasındaki itici güç olmuştu ama şimdi iş ve aile politikalarının tehlikeli sularında tek başına ilerlemek zorundaydı. Daha sonra yaşananlar sadece mağazayı ayakta tutma becerisini test etmekle kalmadı. Aynı zamanda ailesinin temelini de sarstı. Piyon yıldızları, bir gösteriden daha fazlası. Piyon yıldızları sadece eski eserleri veya nadir koleksiyon parçalarını rehin vermekle ilgili değildi. Hikaye, mizah ve oyuncular arasındaki öngörülemeyen dinamiklerin bir karışımıydı. Hayranlar, Chumlee'nin komik maskaralıklarını, Rick ile oğlu Corey arasındaki hararetli tartışmaları ve yaşlı adamın huysuz ama sevimli varlığını izlemek için izlediler. Ancak dizinin popülaritesi arttıkça perde arkasındaki sorunlar da arttı. Mali anlaşmazlıklar, iç çekişmeler ve hukuki sorunlar başarıyı gölgelemeye başladı. Bir zamanlar kırılmaz gibi görünen birbirine kenetlenmiş aile, artık kendi kendisiyle savaş halindeydi. Yasal çalkantı. Rick Harrison. Annesi Joanne Harrison'ın rehinci dükkanının mülkiyeti nedeniyle onu mahkemeye vermesiyle kendini hukuki bir kabusun içinde buldu. Şok edici bir davada Joanne, komadan çıkarken savunmasız bir durumdayken Rick'in kendisini hisselerini satması için aldattığını iddia etti. Dava ayrıca Rick'i mali kayıtları saklamakla ve şirketin kazançları konusunda onları bilgilendirmekle suçladı. iki bin on sekizde Richard Harrison'ın ölümünün ardından Joanne, işletmenin varlıklarının önemli bir kısmına hak kazandığına inanıyordu ve bunun için mücadele etmeye kararlıydı.
Ama Rick pes etmedi. Joanne, Rick'in aile varlıklarını satmasını engelleyen bir tedbir kararı çıkardığında hukuk savaşı daha da kötü bir hal aldı. Artan yasal masraflar ve kamuya açık bir aile anlaşmazlığıyla karşı karşıya kalan altın ve gümüş rehin dükkanının başı her zamankinden daha fazla dertteydi. Mali mücadeleler. Sanki dava yeterli değilmiş gibi iki bin yirmide salgın şirkete bir başka yıkıcı darbe daha vurdu. Bir zamanlar yılda bir milyon doların üzerinde gelir elde eden işletme, turizmin kuruması ve mağaza satışlarının düşmesi nedeniyle ayakta kalma mücadelesi verdi. Bir zamanların gelişen imparatorluğu artık zar zor geçiniyordu ve mali geleceği belirsizdi. Chumlee, sevimli aptallıktan yasal kabusa. Rick şirketin çöküşünü önlemek için çabalarken Chumlee kendi tartışmalarına gömüldü. Programda zararsız bir şekilde şakalaşma olarak başlayan şey, itibarını sonsuza kadar mahvedecek gerçek sorunlara dönüştü. iki bin on iki yılında Chumlee, Hollywood'da bir sokak kavgasına karıştı. Meşru müdafaa olduğu konusunda ısrar etse de olay hem hayranlar hem de yapımcılar üzerinde acı bir izlenim bıraktı. Ama bu sadece başlangıçtı. iki bin on altı yılında polisin cinsel saldırı iddiasını soruştururken evini aramasıyla Chumlee'nin sorunları dramatik bir şekilde arttı. Buldukları şey herkesin beklediğinden çok daha kötüydü. Yasa dışı ateşli silahlar, uyuşturucular ve diğer suçlayıcı deliller. Anlaşmaya varmayı başarsa da imajına verilen zararın geri dönüşü mümkün değildi. Bir zamanların altın mirasının ölümü, yasal sorunlar, mali sıkıntılar ve kişisel skandallar birikirken, altın ve gümüş rehinci dükkanının ve rehin yıldızlarının mirasının geleceği belirsizliğini koruyor. Bir zamanlar serinin başarısının ardındaki beyin olan Rick Harrison, şimdi şimdiye kadarki en büyük zorluğuyla karşı karşıya, aile ihaneti ve kamuoyunun incelemesiyle mücadele ederken şirketi ayakta tutmak. İmparatorluk kaosa sürüklenirken geriye bir soru kalıyor. Rick, babasının mirasından geriye kalanları kurtarabilecek mi? Yoksa bu Pawn Stars için sonun başlangıcı mı? Bizi izlemeye devam edin. Çünkü Chumlee'nin kaderi ve bir zamanlar ikonik olan bu imparatorluğun çözülmesi hakkındaki şok edici gerçek daha yeni başlıyor. Aralarında metamfetamin, esrar ve kayıtsız silahların da bulunduğu uyuşturucular buldular. Saldırı suçlaması düşürülmesine rağmen Chumlee, ciddi bir hapis cezasından kaçınmak için silah ve uyuşturucu suçlamalarını kabul etmek zorunda kaldı. Rick'in oğlu Corey Harrison da işleri tam olarak temiz tutmuyordu. Pek çok çılgın gece geçirdi ve kanunla anlaşmazlık yaşadı. Yıllar geçtikçe Corey Harrison pervasız davranışlarıyla ün kazandı ve çoğu zaman yanlış nedenlerle manşetlere çıktı. En kötü şöhretli olaylardan biri, Jefferson City'de bir motosiklet yolculuğu sırasında meydana geldi. Burada toplum içinde idrar yaparken yakalandı ve ardından bardan dışarı atıldı. Olay viral hale geldi. Fotoğraflar sosyal medyada dolaşarak onun kamuoyundaki imajına bir leke daha ekledi. Ancak bu, Corey'nin kendisini içinde bulduğu birçok sorundan sadece biriydi.
Daha sonra kiraladığı eğlence aracıyla ilgili karmaşık bir hukuki anlaşmazlığa düştü. Sahibine göre Corey, aracı korkunç bir durumda iade etti ve bildirildiğine göre on binlerce dolar tutarında hasar oluştu. Ardından gelen hukuk savaşı, onu çevreleyen medya çılgınlığını daha da artırdı. Temsilcileri sorunu küçümsemeye çalıştı ve sigortanın masrafları karşılayacağı konusunda ısrar etti. Ancak itibarına zaten zarar verilmişti. Davranışı, güvenilirliği hakkında soru işaretleri yarattı ve hayranlar, onun ekran dışındaki maskaralıklarının sonuçta diziyi etkileyip etkilemeyeceği konusunda spekülasyon yapmaya başladı. Bu arada, Pawn Stars'ta sıklıkla yer alan uzmanlar da tartışmalardan muaf değil. Vintage oyuncaklar konusundaki geniş bilgisiyle tanınan Johnny Jimenez Junior bir aile içi şiddet skandalına bulaştığında ciddi iddialarla karşı karşıya kaldı. Ayrıntılar belirsiz kalsa da iddialar onun güvenilirliğine gölge düşürdü. Ayrıca bir imza uzmanı olan John Resnikoff, yanlışlıkla vaftiz babası senaryosundaki bir imzayı tespit ederek uzmanlığı hakkında yaygın şüphelere yol açtı. Kimlik doğrulama işinde hataların olması kaçınılmaz olmasına rağmen, bu hata yalnızca program uzmanlarının güvenilirliğine ilişkin artan endişeleri artırdı. En büyük ve en zarar verici skandal. Spor hatıraları uzmanı Drew Max'in birçok sahte ürünün kimliğini doğruladıktan sonra dolandırıcılıkla suçlanmasıyla ortaya çıktı. Onun şaibeli ilişkilere bulaşması dizinin temellerini sarsan davalara ve soruşturmalara yol açtı. Uzman görüşlerine ve tarihsel bilgilere kulak veren hayranlar, tüm operasyonun meşruiyetini sorgulamaya başladı. Bir zamanlar rehinci müzakereleri ve büyüleyici eserler hakkında popüler bir realite dizisi olan şey, artık daha çok skandalla dolu senaryolu bir dramaya benziyordu. Tartışmalar arttıkça Pawn Stars orijinal çekiciliğini kaybetmeye başladı. Spontane alışverişlerin ve gerçek tepkilerin ilk günleri silinip gitti ve yerini pek çok kişinin son derece planlı olduğuna inandığı etkileşimler aldı. Başlangıçta gösterinin eğitici yönü nedeniyle ilgi gören hayranlar hayal kırıklığına uğradı. Artık tarih ve antikalar hakkında bilgi edinmek yerine, sahnelenmiş çatışmalar ve abartılı rollerle pembe diziye benzeyen bir şey izliyorlardı. Ana oyuncu kadrosunun dinamikleri bile gözle görülür biçimde değişti. Bir zamanlar kurnaz ve bilgili bir anlaşma yapıcı olarak selamlanan Ike Harrison, giderek daha fazla hasar kontrol yöneticisi rolünü oynamaya başladı. Mağazayı işletmeye ve karlı anlaşmalar yapmaya odaklanmak yerine, sürekli olarak şirketi ve meslektaşları etrafındaki kötü basınla uğraşmak zorunda kalıyordu. Bir zamanlar komik bir rahatlama ve gençlik enerjisi sağlayan Corey ve Chumlee, ekrandaki katkılarından çok ekran dışındaki tartışmalarıyla tanındı. Chumlee'nin kendisi de, uyuşturucu ve silahlarla ilgili suçlamalara yol açan, evine yapılan basında oldukça duyurulan bir baskın da dahil olmak üzere bazı hukuki sorunlar yaşadı.
Merkezi olan Pawn Plaza'yı açarak gösterinin popülaritesinden yararlanmaya çalıştı. Amaç, turistlerin ve fuarın hayranlarının ilgisini çekmek ve onlara benzersiz bir alışveriş deneyimi sunmaktı. Ancak şirket kısa sürede zorluklarla karşılaştı. Meydandaki birçok işletme ayakta kalmakta zorlandı ve bu durum kapanmalara ve davalara yol açtı. Hatta bazı kiracılar Rick'i yeterli destek sağlamamakla suçladı ve bu da maddi kayıplara yol açtı. Başarılı bir genişleme olması gereken şey sonunda mali ve hukuki bir yük haline geldi. Sonra Olivia Black skandalı geldi. iki bin on iki yılında rehinci dükkanına katıldığında sıra dışı tarzı ve kapsamlı bilgi birikimi nedeniyle kısa sürede hayranların favorisi haline geldi. Ancak çıplak fotoğraflarının internette ortaya çıkmasının ardından programdaki süresi kısa kesildi. Yapımcıların onu hemen diziden çıkarması, hayranlar arasında öfkeye yol açan bir karardı. Birçoğu dizi yapımcılarını ikiyüzlülük ve cinsiyetçilikle suçladı ve diğer oyuncu, kadrosunun skandallarla karşı karşıya kalmasına rağmen pozisyonlarını koruduklarına dikkat çekti. Olivia karşı çıktı ve yapım ekibine karşı yasal işlem başlattı. Ancak dava sonunda kamuoyunun dikkatinden kayboldu. Yine de tartışma dizinin itibarına daha fazla zarar verdi. Pawn Stars tarihindeki en kötü şöhretli olaylardan biri, bir madeni para koleksiyonunun çalınmasıydı. iki bin on dört yılında bir adam, yeğeninin değerli koleksiyonunu rızası olmadan rehin dükkanına sattığını iddia etti. Ne olduğunu anlayıp bunu bildirdiğinde, paralar çoktan işlenmiş ve muhtemelen erimişti. Adam koleksiyonunun değerinin elli bin A B D doları civarında olduğu konusunda ısrar ederken, mağaza bu değerin çok daha düşük olduğunu tahmin ettiğini iddia etti. Yasal bir yanlışlık hiçbir zaman kanıtlanamasa da olay, mağazanın operasyonları ve etik uygulamaları hakkındaki şüpheleri artırdı. Tüm tartışmalara ve skandallara rağmen Pawn Stars, realite televizyonu dünyasının vazgeçilmezi olmaya devam etti. iki bin yirmi beş itibarıyla gösteri, oyuncu kadrosunu çevreleyen dramadan ve mağazaya giren büyüleyici eşyalardan keyif alan özel bir izleyici kitlesinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Hayranlar arasında en son konuşulan konu, iki bin yirmi beşte ülke çapındaki izleyicilerin oyuncularla etkileşime girmesine ve canlı incelemelere tanık olmasına olanak tanıyacak kapsamlı bir A B D turnesinin duyurulmasıydı. Dizinin eski ihtişamına dönüp dönemeyeceği henüz belli değil ama kesin olan bir şey var: Pawn Stars hem ekranda hem de ekran dışında dramadan hiçbir zaman yoksun kalmadı. Pawn Stars ekibi New York City, Chicago, Los Angeles ve Miami gibi büyük şehirlere seyahat edecek. Hayranlar, tanınmış oyuncularla tanışma, nadir ve tarihi eşyaların özel koleksiyonlarını görme ve hatta canlı müzayedelere katılma fırsatına sahip olacak. Özel hayran yarışmaları eğlencenin bir parçası olacak ve etkileşimli ve akılda kalıcı bir şeyler sağlayacak şekilde tasarlandı.
Tüm deneyimi bir seyahat etkinliğine dönüştürmek, rehinci dükkanının heyecanını doğrudan ülke çapındaki izleyicilere getirmenin yeni bir yoludur. Diziyi televizyondan izlemeyi tercih edenler için iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş sezonunun yayın programı dolu görünüyor. Günlük bölümler, yeni materyallerin ve önceki sezonların en iyilerinin bir karışımını sunuyor. Bu bölümlerde büyüleyici antikalar, benzersiz eserler ve seriye kendine özgü çekiciliğini veren tanıdık karşılıklı pazarlıklar öne çıkıyor. Yapım ekibi içeriği çeşitli tutmak ve ekranda her zaman büyüleyici bir şeyler olmasını sağlamak için çalıştı. Ancak son yıllarda her şey güllük gülistanlık değil. Richard Oldman Harrison'ın iki bin on sekizde ölümü hem dizi hem de izleyici için büyük bir kayıptı. Keskin zekası ve doğrudan tavrıyla tanınan yaşlı adam kalıcı bir izlenim bıraktı. Yakın zamanda, iki bin yirmi dört yılında Rick Harrison'ın oğlu Adam, kazara aşırı dozdan trajik bir şekilde vefat etti. Bu, aile için başka bir zor döneme işaret ediyordu. İşler zirveye ulaşırken, sıradan günlerin dışında her şeyi vaat eden bir dizi şaşırtıcı işlem başladı. Gündelik milyon dolarlık buluntular, rehin dükkanındaki bazı günler, beklenmedik hazinelerin kapıdan içeri girdiği çılgın günlerdir. Bunu hayal edin. Bir kadın elinde broşla içeri giriyor. İlk bakışta göze çarpan hiçbir şey yok. Sadece örümcek şeklinde küçük bir kalem. Bunun herhangi bir broş olmadığı ortaya çıktı. Bu Faberge. Adı tek başına lüks ve kraliyet bağlantılarını haykırıyor. Tezgahın arkasındaki adam bakar ve gözlerine inanamaz. Tamamı siyah oniks tabanın etrafına sarılmış platin, elmas, yakut ve safirlerle süslenmiştir. Hanımefendi bunun birkaç bin dolar değerinde olduğunu tahmin ediyordu ama bu şeyin ciddi bir değeri olduğu açıktı. Biraz ileri geri gittikten sonra teklif, satıcının beklediğinden çok daha fazla, on beş bin dolar oldu. Masada on beş bin dolar varsa on yedi bin doların adil bir oyun olması gerektiğini düşünerek daha fazlasını almaya çalışıyor. Ama hayır. Nihai anlaşma on beş bin dolarda kalıyor ve çekmece doldurucusu olduğunu düşündüğü küçük bir servetle çekip gidiyor. Sonra bir kılıç. Sıradan bir antika kılıç değil, on altıncı yüzyıldan kalma bir katana. Sahibi onu İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'da ele geçiren bir akrabasından aldı. Bunun karşılığında on bin dolar almayı umuyor. Bıçak biraz aşınmış ve biraz ilgiye ihtiyaç duyuyor ama tarihle dolu. Kontrol etmesi için bir uzman getirilir ve o zamanın ünlü bir kılıç ustası tarafından yapıldığını doğrular. Japonya'nın iç savaş nedeniyle parçalandığı kaotik bir dönemde yapıldığı ortaya çıktı. Nihai teklif. Satıcının ilk başta istediğinden daha fazla olan altı bin dolar. Bir aile yadigarı için fena bir maaş günü değil. Sonra gümüş dolarları olan adam var. Teyzesinden miras kalan bir yığın parayı yanında getiriyor. Bunlar düşük kaliteli Morgan'lardır. Çok yıpranmış ama garip bir şekilde değerlidirler. Madeni para toplamak çok tuhaf.
Bazı durumlarda koşullar ne kadar kötü olursa talep de o kadar yüksek olur. iki bin dört yüz dolar istiyor ve iyi bir anlaşma yaptığını düşünüyor. Ancak bir kez daha dürüstlük önemlidir ve bunun yerine kendisine dört bin dolar teklif edilir. Miktarı beş bin dolara çıkarmaya çalışıyor ama üst sınır dört bin dolar ve bunu da memnuniyetle kabul ediyor. Başka bir satıcı bin dokuz yüz yirmi dokuzdan Chicago Cubs Dünya Serisi basın rozetini getiriyor. Bu sadece nadir bir şey değil. Aynı zamanda beyzbol tarihinin bir parçası. O zamanlar baskı iğneleri asıl meseleydi. Ucuz kimlik bilgileri yok. Yalnızca oyuna erişiminiz olduğu anlamına gelen sağlam metal rozetler var. Satıcı bin dolar umuyordu ama dürüst pazarlıklardan sonra bin iki yüz dolar aldı. Değer konusunda açık olmanın işe yaradığı anlardan biri. Ayrıca bir müzayedede şans eseri ele geçirilen Napolyon dönemine ait bazı madalyaların hikayesi de var. Satıcı yanlışlıkla teklif verdi ve sonunda bin dolar ödedi. Bunların Bastille'in fırtınası gibi olayların anısına on dokuzuncu yüzyılın başlarından kalma gerçek Saint Andrew madalyaları olduğu ortaya çıktı. Hızlı bir değerlendirmenin ardından değerleri iki bin A B D doları olarak belirleniyor ve bu da satıcının parasını bir anda ikiye katlıyor. Utah'ta bir antika dükkanına uğramayı kim unutabilir ki? Bir yolculuk sırasında dükkan sahibi, fiyatı üç yüz A B D doları olan bir samuray kaskıyla karşılaşır. Gerçek değerini bildiği için sessiz kalamaz ve sahibine bu paranın iki bin beş yüz dolara kadar çıkabileceğini bildirir. Bazı görüşmelerin ardından bin altı yüz elli A B D dolarına karar verdiler ve her iki tarafta puan kazanmış gibi hissetti. Sonunda bir adam, bit pazarında dergi sayfaları arasında bulduğu bin dokuz yüz ellilerden kalma eski Playboy çizgi roman baskılarıyla içeri girer. Her birinin yüz dolar değerinde olduğunu tahmin ediyor. Ancak mağaza daha iyisini bilir. Bunlar sıradan bir çizgi roman değil. Playboy'un hala bir isim olduğu dönemden kalma orijinal sanat eserleri. Kendisine iki yüz dolar yerine beş yüz dolar teklif ediliyor. Toplamda bin dolar gibi büyük bir meblağdan sonra esasında bedava olan bir şey üzerinde sağlam bir anlaşma yaptığını bilerek gülümseyerek uzaklaşıyor. Sonuçta unutulmuş hazinelerin büyük paraya dönüştüğü ve dürüstlüğün şaşırtıcı karlara yol açtığı sıradan bir gün. Broşlardan bıçaklara kadar her ürün kendine özgüdür ve mağazaya hayat verir. Bir de eski paraları olan ve şaşırtıcı bir keşif yapan adam var. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına ait bir dizi A B D gümüş doları ile geliyor. Onlarca yıllık dolaşımdan dolayı ağır bir şekilde yıpranmış olan bu madeni paralar en iyi durumda değildi. Adam bunların birkaç yüz dolar değerinde olduğunu düşünüyordu ama uzman daha yakından baktığında işler ilginçleşti. Düşük toplar olarak bilinen bunun gibi kalitesiz madeni paralar koleksiyoncular tarafından oldukça aranıyordu.
Aşınmış görünümlerine rağmen, bu tür düşük kaliteli madeni paralar nadiren doğal olarak aşınmış bir durumda bulunduğundan önemli bir değere sahiptiler. Biraz ileri geri gittikten sonra mağaza ona mülk için dört bin dolar teklif etti. iki bin dört yüz dolar umuyordu. Dolayısıyla bu teklif hoş bir sürprizdi ve fazlasıyla memnundu. İnanılmaz fırsatlarla desteklenen mağaza, her günün öngörülemez kalmasını sağlayan hikayelere sahip kutsal emanetleri her zaman memnuniyetle karşıladı. İç savaş kalıntıları ve rock and roll hatıraları. Başka bir durumda, bir adam büyüleyici bir geçmişi olan on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir tüfek getiriyor. Tüfeğin nesiller boyu aktarıldığı ve Amerikan İç Savaşı sırasında kullanıldığına inanılıyor. Tüfek aşınma belirtileri göstermesine ve restorasyona ihtiyaç duymasına rağmen tarihi değeri inkar edilemezdi. Satıcı başlangıçta üç bin A B D doları arıyordu. Tüfeğin orijinalliğini ve geçmişini doğrulamak için bir uzman çağırdıktan sonra mağaza dört bin beş yüz dolarlık bir teklifte bulundu ve satıcı da bu teklifi memnuniyetle kabul etti. Tüfeğin benzersiz tarihi ve tarihi önemi onu mağazanın koleksiyonuna değerli bir katkı haline getirdi. Bir başka unutulmaz anlaşma, nadir bir Beatles hatırası setini içeriyordu. Satıcının elinde ilk konserlerinden birine ait imzalı bir fotoğraf ve bilet fişi vardı. Ürünler mükemmel durumdaydı ve satıcı beş bin dolar bekliyordu. İmzaların doğruluğunun doğrulanmasının ardından mağaza, koleksiyonerler arasında Beatles'ın hatıra eşyalarına olan yoğun talebi gerekçe göstererek sekiz bin A B D doları teklif etti. Satıcı, girdiğinde aldığından çok daha azını beklediğinden çok memnundu. Mağazada bulunan bir diğer ilginç ürün ise bin dokuz yüz ellilerden kalma eski bir müzik kutusuydu. Satıcı, biraz bakıma ihtiyaç duymasına rağmen hala çalıştığını iddia etti. Retro tasarımı ve klasik melodileriyle rengarenk müzik kutusu mağaza sahibinin dikkatini çekti. Test edilip sorunsuz plak oynatıldığı doğrulandıktan sonra üç bin dolarlık teklif yapıldı. Satıcı kabul etti ve müzik kutusunun çekiciliğini takdir eden birine verilmesinden mutlu oldu. Başka bir gün bir adam elinde eski çizgi romanlardan oluşan bir koleksiyonla geldi. Çocukluğundan beri koleksiyon yapıyordu ve etkileyici bir ilk baskı seçkisini biriktirmişti. Koleksiyonda bin dokuz yüz altmışlardan kalma popüler bir süper kahraman çizgi romanının ilk baskısı da dahil olmak üzere çok aranan bazı konular yer alıyordu. Satıcı on bin dolar umuyordu. Mağaza koleksiyonu inceledikten ve bir çizgi roman uzmanına danıştıktan sonra on beş bin A B D doları teklif etti. Satıcı hem şaşırdı hem de memnun oldu çünkü bu kadar yüksek bir teklif beklemiyordu. Bir başka büyüleyici nesne ise on dokuzuncu yüzyıldan kalma büyükbaba saatiydi. Karmaşık oymalara ve güzelce cilalanmış ahşap kaplamaya sahip uzun saat. Nesillerdir satıcının ailesindeydi. Maddi nedenlerden dolayı ayrılmak istedi ve dört bin dolar almayı umuyordu.
Bir saat uzmanının yaptığı detaylı inceleme sonrasında saatin dönemin ünlü bir saatçisi tarafından yapıldığı ortaya çıktı. Mağaza altı bin A B D doları teklif etti ve satıcı makul fiyattan memnun olarak kabul etti. Gerçekten alışılmadık bir parça. Ünlü bir yazar tarafından kullanıldığı söylenen eski bir daktiloydu. Satıcının, daktilodan bahseden yazarın imzalı mektubu da dahil olmak üzere orijinalliğini kanıtlayan belgeleri vardı. Daktilonun geçmişinden ve mükemmel durumundan etkilenen dükkan sahibi yedi bin A B D doları teklif etti ve satıcı da bunu memnuniyetle kabul etti. Daktilo, şüphesiz koleksiyonerlerin dikkatini çekecek eşsiz bir buluştu. Bir başka büyüleyici parça ise bin dokuz yüz ellili ve bin dokuz yüz altmışlı yıllardan kalma vintage beyzbol kartları koleksiyonuydu. Satıcı, koleksiyonu dedesinden miras almıştı ve beş bin dolar almayı umuyordu. Mağaza, kartları dikkatlice inceledikten ve birkaç nadir örnek tespit ettikten sonra dokuz bin dolarlık bir teklifte bulundu. Satıcı çok daha düşük bir teklif beklediği için çok heyecanlandı. Başka bir işlemde bir kadın, tavan arasında bulduğu on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir yağlı boya tabloyu getirdi. Tablo tanınmış bir sanatçının imzasını taşıyordu ve biraz araştırdıktan sonra bunun önemli bir değere sahip olabileceğini öğrendi. sekiz bin dolar umuyordu. Mağaza, tablonun gerçekliğini doğrulayan bir sanat uzmanına danıştıktan sonra on bin A B D doları teklif etti ve satıcı da bunu kabul etti. Çok şey kazandığını bilerek mutlu bir şekilde ayrıldı. Son kayda değer işlem. yirminci yüzyılın başlarından kalma vintage bir motosikleti içeriyordu. Satıcı bisikleti kendisi tamir ettirmiş ve on beş bin dolara satmak istiyordu. Dükkan sahibi, restorasyon çalışmalarından ve motosikletin nadir olmasından etkilendi ve değerini değerlendirmesi için bir motosiklet uzmanı görevlendirdi. Uzman, bunun mükemmel durumdaki nadir bir model olduğunu ve mağazanın yirmi bin A B D doları teklif ettiğini doğruladı. Bu kadar yüksek bir teklif beklemeyen satıcı heyecanlandı ve hemen kabul etti. Dükkan sahibi bu teklifler konusunda çok mu cömert davranıyordu? Yoksa akıllıca bir anlaşma mı yapıyordu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazlası için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.